Değerli arkadaşlar, bu bölümde yerin yapısı ve yer şekilleri anlatılacak. Yeryüzü birbirinden çok farklı yer şekillerinden meydana gelir. Yer şekilleri iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle sürekli olarak değişir. Bazı yerlerde iç kuvvetlerin etkisiyle yeni yer şekilleri oluşurken, bazı yerlerde ise dış kuvvetlerin etkisiyle oluşmuş olan yer şekilleri ortadan kaldırılabilir. Yer şekillerinin oluşumunda gerekli olan enerjiyi yerin iç sıcaklığından alan kuvvetlere iç kuvvetler denir. İç kuvvetler sırasıyla kıta ve dağ oluşumlarıyla volkanizma ve depremlerdir. Kıta ve dağ oluşumları çok uzun süre içerisinde gerçekleşir. Oluşumları yüz binlerce hatta milyonlarca yıl alır. Dolayısıyla çok yavaş gerçekleştiğinden insanlar tarafından oluşumları gözlemlenemez. Buna karşılık volkanizma ve depremler ise çok daha kısa sürede yeryüzünü şekillendirdiğinden insanlar tarafından gözlemlenebilmektedir. Yer küre, yer kabuğundan derinlere doğru indikçe yer kabuğu, manto ve çekirdek olarak üç katmandan meydana gelir. Yerin derinliklerine doğru derinlik arttıkça basınç, sıcaklık ve yoğunluk artar. Yer küreyi meydana getiren katmanların her birinin kimyasal ve fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. Yer küreyi çepeçevre örten kabuğa litosfer ya da yer kabuğu denir. Yer kabuğunun altında manto tabakası bulunur. Bu manto tabakası halen kızgındır, lavlardan meydana gelmiştir ve hamurumsu bir yapıya sahiptir. Yer kabuğu da adeta bu hamur tabakası üzerinde yüzmektedir. Yer kabuğunun kalınlığı her yerde aynı değildir. Yer kabuğunun üst kısmına siyal adı verilir. Siyalin kalınlığı dağların altında fazla, okyanus tabanlarında ise incedir. Bir alttaki tabaka olan sima tabakasının kalınlığı ise siyalden farklılık gösterir. Sima tabakası dağların altında siyal tabakasına göre daha ince, ancak okyanus tabanlarında siyal tabakasına göre bir miktar daha kalındır.
Yer kabuğundan derinliklere doğru inildikçe sıcaklık ortalama her 33 metrede bir derece artar. Ancak bu artış yer kabuğunun her yerinde aynı olmayabilir. Yeraltı suları ve kayaçların özelliklerine göre sıcaklıkların her 33 metrede artması gerçekleşmeyebilir. Yani düzenli artış olmayabilir. Yer kabuğunun üst tabakası olan siyal, canlıların üzerinde yaşadığı katmandır. Bileşiminde yoğun olarak silisyum ve alüminyum fazla bulunduğundan ikisinin kısaltması olan siyal adını almıştır. Tamamen katılaşmış halde bulunan bu tabakanın yoğunluğu 2,7 gram bölü santimetre küptür. Altta bulunan siyal tabakasının altında bulunan sima tabakası ise bileşiminde silisyum ve magnezyum yoğun olarak bulunduğu için bu ismi almıştır. Siyal tabakasındaki taşlara göre yoğunluğu biraz daha artmış ve 3,3 gram bölü santimetre kübe ulaşmıştır. Sima tabakası alttaki kızgın haldeki bulunan mantoyla temas ettiğinden yarı erimiş halde bulunmaktadır.